Gelin size bugün mucize bir ilaçtan bahsedeyim. Bu öyle bir ilaç ki kullandıktan sonra hem iştahınız baskılanıyor, kan şekeriniz dengeye giriyor, hatta depresif modunuzu bile daha düzgün bir hale getirebiliyor. Bayanlar baylar, karşınızda Novo Nordisk'in göz bebeği semaglutid ya da bilinen bir diğer adıyla Ozempic. Ozempic Türkiye pazarına öyle bir giriş yaptı ki sosyal medyada gördüğümüz çoğu doktor, influencerlar, hatta komşumuz Ayşe teyze bile Ozempic'i kullanıyor. Novo Nordisk dediğimiz ilaç firması o kadar büyük bir firma ki şu anki piyasa değeri tamı tamına beş yüz yetmiş milyar dolar. Yani ait olduğu Danimarka ekonomisinden bile daha büyük. Öncelikle Ozempic Türkiye'de ruhsatı iki bin yirmi iki yılında almıştı ama Avrupa'da ve Amerika'da o kadar çok yoğun talep vardı ki Türkiye pazarına giremediler bile ve iki bin yirmi dört yılının sonu itibariyle tekrardan Türkiye pazarına girdiler. Yani bu Ozempic ilacı aslında bir G L P bir agonisti bir ilaç. Bu özelliği sayesinde gastrik boşaltmayı yavaşlatıyor. Pankreasta insülin salımını arttırıyor, glukagon sekresyonunu azaltılıyor, hipotalamusta iştah korteksini baskılıyor ve aynı zamanda serotonin ve dopamin yolaklarında tokluk yanıtını güçlendiriyor. Peki bunları yaparken herhangi bir yan etkisi yok mu? Tabii ki de var ama ne her ne hikmetse bu çok fazla konuşulmuyor. İlacın özellikle baskın yan etkileri gastrik boşaltmayı yavaşlattığı için bulantı, kusma, sindirim güçlüğü, reflü, kabızlık gibi problemler zaten yaygın olarak kullanan kişilerde ortaya çıkabiliyor. Ama buna ek olarak uzun dönem kullanım sonrası pankreatit, safra kesesi iltihabı, mide felci gibi riskleri de var. Hatta Amerika'da yapılan bazı kemirgen çalışmalarında modüler tiroid kanseri riskini de arttırdığı saptanmış. Peki bu ilacı bıraktıktan sonra ne oluyor? Tabii ki bu pozitif etkilerin hepsi tam tersine dönüyor. Yani iştahınızda tekrardan bir artış oluyor. Artışla beraber yeme miktarınızı kontrol altına almadığınız zaman kan şekeri yükseliyor ve tekrardan bir iştah artışıyla beraber kilo artışı da kaçınılmaz oluyor. Yani özetle hem pankreatit, hem kolesistit, hem gastroparezi ve tiroid kanseri gibi risklere göze alıp bu ilacı kullanmanıza rağmen tekrardan iştahınızda artış ve kilo artışı da kaçınılmaz oluyor. Bu mantıklı mı? Sizin için hayır ama ilaç firmaları için oldukça mantıklı bir hareket. Çünkü tek seferde bu parayı kazanmaktan ziyade sürekli sizin ilaç kullanmanızla beraber karlılıklarını daha çok artırıyorlar. Bakın karşınızda beş yüz yetmiş milyar dolar değere ulaşan bir firma var. Bir ülkenin bile ekonomisinden çok daha güçlü. Ha bu arada bu ilaç Türkiye pazarına girdikten sonra diyetisyen ofislerine çok ciddi bir kısıtlamalar geldi. İnvazif işlemler olmasa bile çoğu işlem yasaklandı, integratif uygulamanın tamamı kısıtlandı. Hatta meslek mensuplarına aba altında sopa gösterilerek psikolojik yıldırmalara sebep oldular. Direnebilenler direndi, gücü olabilenler gitti ve direnemeyenler de maalesef ofislerini kapatmak zorunda kaldılar. Ha bunun sorumlusu ya da suçlusu direkt olarak bir firmadır diyemiyorum ama burası Türkiye. Hiçbir şey olmasa bile bazen kesinlikle bir şeyler olabiliyor.